Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte skininin nasıl arkadaşınızda görünür ve arkadaşınızın skini sizde görünür onu göstereceğim, bekleyin. Evet, ayarlara tıklıyoruz. Sonra bu yüklendikten sonra Belgrad'dayım ben şu an. Yüklendikten sonra şu genele tıklıyoruz. Sonra bakın şu açık ya. Şunu kapatıyoruz. Ve çıkıyoruz. Sonra bir daha girip kontrol edin. Evet, kapandı gördüğünüz gibi. Sonra oradan çıkın ve artık skin seçin. Şuna tıklayın. Sonra şuna tıklayın. Bir görünüş seçin deyin. Oradan dosyalara gelip bir karakter seçin. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bekleyin. Tamam, devam ediyoruz. Ben şu üstlerden, benim karakterim bu. Bir şunu da seçebiliyorum. Böyle karakterlerim var. Nasıl alındığını gösterdim. Hadi o zaman bye bye.